Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi Berat Kaan'la buz tuzağı oyunu oynayacağız. Atı düşüren oyunu kaybeder.
Evet, annemin cezası varsa tabii.
Cesaretim. Hadi bakalım. Aç bakalım oyunu.
Şu an arkadaşlar oyunu başlatıyor.
Hadi bakalım dizelim. Evet, başlıyoruz. üç olan kazanacak. Anlaştık mı?
Evet, anlaştık.
Hadi bakalım başla.
Şimdi arkadaşlar, ee, bu, bu atı, e, bu yaramaz atı düşüren kaybeder.
Hadi bakalım başla.
Başladık. Başladık arkadaşlar şu an.
Evet, çok eğlenceli bir oyun değil mi Berat?
Evet. Şimdi arkadaşlar, e, bu atı, bu yaramaz atı düşüren kaybediyordu. Söylemiştim ona.
Tamam, devam edelim.
Eyvah, çakal anne.
Oo, çok zor. <laughs>
Şimdi arkadaşlar, ben bileyim annem sıfır.
Bitti. Evet.
Şimdi arkadaşlar oyunumuz başladı.
Evet. Şimdi tekrar dizdik oyunumuzu.
Bu yaramaz atı düşür.
İkinci oyunumuza başlıyoruz.
E bu yaramaz atı kim düşürecek acaba? Annem mi düşürecek acaba? Ben mi düşüreceğim acaba?
Hadi bakalım kim düşürecek?
Oyunumuza başladık şimdi arkadaşlar. Çakal anne.
Hadi bakalım.
Eyvah. Yine bana kaldı.
<laughs>
Aa, kaybettim. Kaç oldu?
Şimdi arkadaşlar ben üç, an, ben iki, annem sıfır.
İki. Şimdi tekrar dizelim. Bakalım üçüncü oyunu kim kazanacak?
Evet. Üçüncü.
Evet.
Şimdi arkadaşlar oyunumuza başladık. Oyun, evet.
Üçüncü oyunumuza başlıyoruz.
On, üçüncü oyunda kim kazanacak acaba? Bunu kazanan e, bitecek. Kral olacak.
Evet, üç olan kazanıyor.
Mesela annem kazanırsa annem kral olacak.
Hayır, kazanırsam ben bir olacağım.
Şimdi,
Sen iki olacaksın. Daha bitmemiş olacak.
ben kazanırsam ben mi e, kazanacağım?
Evet, üç olan kazanacak.
Şimdi arkadaşlar oyunumuza başladık. Şimdi arkadaşlar annem kaybedecek bence.
Ah be, gene düşürdüm.
Ben kazandım arkadaşlar.
Berat kazandı.
Ben kazandım.
<laughs> üç oldu.
Ben şampiyon oldum. Annem yaptı. Annem ikinci e, şampiyon oldu. Ben birinci şampiyon oldum.
Evet, o zaman şimdi herkese görüşmek üzere.
Evet. Herkese görüşmek üzere.
Bir sonraki videomuzda görüşürüz.
Evet. Görüşürüz.